Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğiz. Herobrine aslında böyle yani hareket eden bir oyuncu falan değil, böyle bir NPC arkadaşlar. Göstereyim. Göstereyim. Notch'u da göstereceğim size bakın. Ama bunun şerefine abone olup like atmayı unutmayın. Bakın burada Herobrine'ler var. Şimdi bunları alıyorum. Bir de Notch alacağız. Notch. Notch. Heh. Fallen Notch. Bir de bu Notch. Siz Fallen Notch'u bilmezsiniz ama Fallen Notch'u da göstereyim hadi size. Bu ne Herobrine'i? Friendly Herobrine. Bakın. Bu gerçek Herobrine. Görüyor musunuz? Bana bakıyor. Altta aç yazıyor. Yani bunun envanterinde bir şey verebiliyorum arkadaşlar. Ama bu el hareketi yapmıyor. Bana öyle bakma. <laughs> Carter Herobrine. Bakın bak nasıl el hareketi yapıyorlar. Bak bak arkadaşlar bakın. Bak. Arkadaşlar kollarını kaldırıyorlar. Herobrine'in böyle bir özelliği var mı? Gençler <laughs> ellerinizi kaldırmayın bana öyle. Spawn Herobrine. Baksanıza. Bak bunlar bir değil. Bakın. Şimdi Fallen Notch'u çağırmak istemiyorum. Fallen Notch'u en son yapalım. Bu Notch çok güçlü bakın. Notch'lar çok Notch baksanıza uçuruyor. Göklerde kartal gibi. Kardeşim artık seni Mars'ta görebiliriz. Mars'ta bulabilirsin kendini. Mars'ta görüşürüz, tamam mı? En güçlüsü bence arkadaşlar Notch. Yani biliyorsunuz Notch'un bir sürü aslında hikayesi var. Notch'un kafasının içinde kriz falan var diyorlar. Fallen Notch'u da göstereyim hadi. Fallen Notch da gelsin. Baksanıza Fallen Notch güçlü mü ya? Fallen Notch da güçlü değil aslında. Göklerde kartal gibi hala uçuyor arkadaşlar bakın. Aslında bunları burada da falan bir bulmama gerek yok arkadaşlar. Yani direkt karşıma da çıkabilir bazıları. Bazı yerlerde çıkabiliyor yani mesela. <clears throat> Arayalım. Çıkabilir bakın. Mesela şöyle mağaralarda çıkabiliyor. Çıkar yani.
Bir de gerçekmiş Herobrine. Arkamdan geliyormuş. Çok komik olur. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Bakın. Burada bizimkiler var. Yani bakın. Yani spam bu Notch yani bebek çıkabiliyor muydu ya? Bebek Notch. Arkadaşlar. Karşınızda bebek Notch var. Hayır arkadaşlar, yani işin kötü kısmı <laughs> bunlar beni de uçurabiliyor. Bir dakika göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın burada mesela Notch var falan değil mi? Buna bana vurursa ben de uçuyorum. Bakın. Göklerde kartal gibi. Hocam beni de bir dakika. Şu an ben hayatta kalmalıyım değil mi? Ben düşersem ölebilirim. Canım gidebilir değil mi? Belki bunun gibi başka modlar falan da vardır arkadaşlar. Bunlar da mod. Başka modlar da arayacağız bunun gibi. Allah sana geliyorum. Jort. Tamam. <laughs> Neredeler? Aha oradalar. Bebek inek. Muhammed Muaz TV yüksek bir yerden düştü. Yumruk yumruğa gelin. Yumruk yumruğa. Osmanlı tokatı vurayım bir tane de şöyle şöyle pam bam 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 pat çat. Bakın kendi kendine hocam ama beni göklerde kartal gibi yanmayın. Öleceğim hocam. Herobrine, ölmeye hazır mısın? Kardeşim. Bakın çok korkunç değil mi? Bana bakıyor. Bakma bana öyle. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Ufak teknik hata falan oldu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. <laughs> Şimdi bu sefer hepsini yumruk tokatı yapacağım. Ben Muhammed Muaz TV. Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar ölürsem ama sizin için ölmeyeceğim. Çünkü ben Muhammed Muaz TV. Muhammed Muaz TV ölmez. Bu savaş bitmez. Allah'ım sana gelmeyeceğim. Suya düşeceğim. Allah'ım. Allah'ım inşallah ölmem. Arkadaşlar dua edin. Allah!
Ölmedim. Suya düştüm çünkü. Yes. Yes. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Çık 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 çık. Yes. Bana öyle bakma. Anam! <laughs> Arkadaşlar kaçın. Öleceğim. Ne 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 ne. Hep başarıcı komando. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sanırım öleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.